Kongre tarihi belli oldu değil mi?
Evet, Eylül ayının ikinci haftasında tabii çoğunluğa göre değişecek ama kongre resmen açıklandı.
Tamam. Ne zaman açıklandı ata?
İzleyicilerimize
dört Temmuz'da açıklandı.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Tabii. Bak beş Temmuz, altı Temmuz, yedi Temmuz.
Aday var mı?
Çok güzel soru.
Şu an daha resmi bir açıklama gelmedi. Yani daha önce, evet, daha öncesinde konuşuluyordu ama daha resmi bir açıklama gelmedi.
Yani çok acele ediyorlardı. Hani aday aday peki aday çıksın ki ortaya kongrede hani şey lazım ya. Ali Koç. Tamam abi, Ali Koç başkan olduğu için ya hiç tanımıyorlar. Ali Şen, Aziz Yıldırım, Ali Koç, ondan önce Metin Aşık, geriye doğru git. Yani Tahsin Kaya, Hasan Özaydın Allah rahmet eylesin. Faruk Ilgaz başkan Allah rahmet eylesin. Yani bizim makama saygımız var ya. Senin zarar vermek istediğin, devirmek istediğin Fenerbahçe başkanlık makamı. Sen bunu anlayamadın işte. Sadece o kişi için söylemiyorum. Çok yüksek yerde anlayamayanlar var. Eski başkanlardan biri olmak üzere. Yani sen Fenerbahçe makamına zarar veriyorsun. Bak yarı oy bile alınmadı istediğin. Ne oldu? Peki kim aday şimdi? Hadi gelsin aday olsunlar, tamam. Madem bu kadar atıp tutuyorlardı.
Sadece aday olmayacaklar. Bak transfer bitmeden bir transfer içinde Fenerbahçe'ye çıkacaklar, şunu alalım, finansmanını biz sağlarız diye mevcut yönetime teklifte bulunacaklar. Her şey Fenerbahçe için ya, seçilseler de seçilmeseler de.